İyi Parti Genel Başkanı Meral Akşener Aksaray'da emeklilerimize verilen ikramiyenin yedi bin lira olmasını öneriyoruz. Ayrıca seyyanen emeklilerimize on bir bin lirada zam yapılmasını öneriyoruz dedi ama on yedi bin emekli bir trilyon, bir trilyon sekiz yüz on milyar lirayı Türkiye bir ay içerisinde nereden bulup verecek Meral Akşener? Bir de kaynağını söyleyin, versin. Yok ki, bütçe sıkıntılı. Ben emekliyim, ben de istiyorum artsın ama yok ki. Yani olmayınca da veremiyorlar işte. Onun için ekonominin çok iyi yönetilmesi için hükümetin ekonomi politikalarından Nurettin Nebati sürecinden itibaren, K K M'den itibaren çok kötü yönetildiğini biliyoruz. Fakat Mehmet Şimşek'in bundan sonra bu acı reçete sonrasında ekonominin düzelmesi için çaba sarf ettiğini de biliyoruz. Ama acı reçeteyi maalesef hepimiz çekiyoruz Sayın Meral Akşener. Ama Türkiye'de şu anda verilebilecek on bir bin artı yedi bin, on sekiz bin, on yedi bin kişi dedim iki buçuk trilyon lira keş para yok.